Herkesin bir damak tadı vardır ve bu damak tadında en belirleyici faktör çoğunlukla annelerimizdir. Birçok insan da bu yüzden annesinin yemeklerini özler. Bu coğrafyada yemek önemlidir. Hatta insanlar yemek yerken bile yemek konuşur. Aslında varoluşumuzun temelinde de üremeden sonra yemek var. Tat alma duyumuz yemek yeme ihtiyacımızın adeta bir kalite kontrol mekanizması gibi çalışır. Ben de mayalarımı beslerken nasıl olmuşlar diye sürekli tatlarına bakarım. Mayaların tatlı, ekşi, asitik gibi tatları olur. Ve bu yüzden tadına bakmayı siz de alışkanlık haline getirin. Maya ile iyi bir iletişim kuramazsanız bunun bedelini ekmeğiniz öder. İyi anlaşamayan bir çift gibi düşünebilirsiniz. Çiftin psikolojisi bozuk olursa çocukların da psikolojisi bozuk olur. Çok asitik bir maya ekmeği epey ekşi hale getirir. Kuşkusuz ki hiç kimse çok ekşi ekmek yemek istemez.